Aslında o binaların çöküntü alanı kalması belediyenin, valiliğimizin, Büyükşehir Belediyesi yaptığı emeklerin hepsinin boşa gitmesine sebep olacak olan bir durum. Neden? Siz bir yol yapıyorsunuz, bir bina restore ediyorsunuz, dokunuyorsunuz oraya insanlar, nitelikli insanlar veya daha düzey sanatçılar, gece etkinlikleri yapmak istiyorsunuz. Ama oradaki çöküntü alanındaki eski binaları 30 yıldır, 40 yıldır atıl kalan demirlerle çevirdiğiniz, çatısı çökmüş, 3 gün sonra otoparka çevirecek olan alanlar bir şekilde sizin yaptığınız yatırımın hırsızlığını yapıyor.
Dikkat yıkılabilir yazısı astığınız.
Neden? Emek var yanda. Çünkü sen burayı adam etmek için milyon dolar koymuşsun oraya. Yanındaki aile geçerli sebepleri mutlaka var. Ben tek taraflı düşünmüyorum. Anne baba vefat ettikten sonra çocuklara, çocuklardan sonra torunlar, torunlardan sonra gelinler, damatlar diyorum. İş kilitlendi. En az 10 kişi, 15 kişinin imzasının gerektirdiği bir iş kolu şeyinde kurtulacak olan bir bölgede bir kişinin imza vermemesi veya kendi aralarındaki sıkıntı Kemeraltı'nı kilitliyor. Bu da böyle olmaz. Bu irade Büyükşehir'de var, valimizde var, Konak Belediyesi'nde var, odalarda var. Hepsiyle beraber bir yol bulunur. Der ki sistem, bunun fonları var, kültürel değerlere sahip çıkılması ilgili. Çünkü Kemeraltı sit alanı. Yani korunan bir bölge.
Evet, Nilüfer Başkan'ın bu konuda kararlı olduğunu görüyoruz.
Altyapısı olan bir hanımefendi. Heyecanını da ben çok beğeniyorum. Çünkü onu tek başına kalmasını istemiyorum. Yani sadece belediye olarak kalması doğru olmaz. Bize düşen görevde onunla beraber Büyükşehirli valimizle onların iradesinde bir şekilde mal sahiplerine karşı bak ben yatırımcıyı bulayım. Ben burada fonu da buldum. Benim param ben belediyeden çıksın, devletten çıksın istemem. Ama bunun parasal sorunu çözebileceğimiz yasal mevzuatlar neyse onları masaya yatırıp mal sahiplerine diyebiliriz ki sen bu malına sahip çıkıyor musun? Bir sene içerisinde, 2 sene içerisinde çıkmıyor musun? O zaman benim bir çözüm bulmam lazım. Ya sat, ya ortak bul, ya burayı kurtar, ya yap işlet devretle bir model sun. Kendin bul müşterine.
Ama burayı hayata dönüştü.
Sen burayı hayata geçirmek, kurtarmak zorundasın.
Evet.
Benim emeğimi, buradaki esnafın emeğini, İzmir'in iyi niyetli bürokratların emeğini sen burada çarçur edemezsin.
Evet.
Neden? Çok önemli. Neden? Valimiz nezdinde binalar dokunuluyor. Belediyemiz ciddi bir yatırım yapıyor. Bazı esnaflarımız kendi cebinden mülklerine değer katmak için restorasyona giriyor. Bir değer biçiyor. Ama 30 yıldan beri binasından hiç değer katmayan bazı aileler, bazı kişiler vay Kemeraltı gündemde, her gün Kemeraltı vizyonda, Kemeraltı şöyle olacak, Kemeraltı gelişiyor, işte gayrimenkul yatırım fonu geldi, Tarkem şunu yapıyor dercesine bu alandaki olan bu değişimi Uzun vadede gördüklerinde ki Kemeraltı mutlaka değişecek. Çok samimi söylüyorum. Yani buradan da İzmirlilere seslenmek istiyorum. 10 liralık mallarını 100 lira 1000 lira bizim karşımıza çıkmasınlar. Kemeraltı'na hiç katkı sağlamayan kitleler kalkıp da bu emekten emek hırsızlığı yapmasınlar. Çok gücümüze gidiyor. Neden? Yıllardan beri orada kalmak için, dükkanını ayakta tutmak için, çarşısında katma değer sağlamak için çalışan, çırpınan esnafıma, mal sahiplerine büyük ayıp.
Evet, o yapının yaşaması için önce bir mücadele edin diyorsun.
Yani öyle bir fiyatlar isteniyor ki yani hayatta vermeyeceğiniz rakamın 1 milyonsa oranın değeri bugün 2 milyonsa, 3 milyonsa, 70 milyon, 80 milyon devasa bir farkımız var. Bu farkı ne yaptın da bugün sen isteyip ha ben buranın değeri artıyor bugün çarpayım, gideyim, başka yerde yatırım yapayım. Başkası alınca peki alacak olan adam aptal mı? O kadar paraları sana verecek. Üzerine bir de katma değer sağlamak için yatırım yapacak. Arkasına işçi çalıştıracak. Devleti sorumlu yapacak. Biz Kemeraltı'nı kurtaracağız. Bunun için o sopayı devlet babanın eline alması lazım.